Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Kaan Yıldırım'dan yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Kaan Yıldırım'dan yepyeni bir Instagram paylaşımı geldi. Akşam paylaşımı yapan Kaan Yıldırım'dan yepyeni gün batımından muhteşem bir kare geldi. Eğer sizler de Kaan Yıldırım'dan yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için Kaan Yıldırım'dan yepyeni görüntüleri bir araya toplayarak getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bildirim zilini açık tutmayı unutmayın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.